Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim. İki tane modelimiz var ve bunun alt modelleri var. Şu an beni izleyen arkadaşımızın modeli ya birinci model olacak ya da ikinci model. Hemen göstereyim. Şimdi şu sakal tipine mi sahipsin? Bir düşün, bu sakal tipine mi sahipsin? Yani bıyık, çene, ibik tarafın var. Fakat sakal bölgesinde mi sorun yaşıyorsun? Birinci modele mi sahipsin? Ya da beni izleyen arkadaşım ikinci modele mi sahipsin? İkinci modelimizde yani bu ne? Bu ee, sakal bölgesi var. Bıyık tarafı zayıf, ibik tarafı zayıf, çene kısmında biraz idare ediyor. Bu iki modelden birisi misin? Bunu ilk önce bunu bil. Hangi model? Şimdi bunun arkadaşlar bir de alt modelleri var. Yani şu model. Adamın ee, bıyık tarafı var, çene kısmı var, sakal bölgesi var ama yanaklarda öyle bir boşluk var ki bu, bu kişi sakallarını dahi uzatamıyor. Yani güzel bir tok bir sakal modeli yok, yapamıyor. Ve son modelimiz de bu. Böyle göstereyim. Bıyık tarafı var, e, yan tarafları var ama boşlukları var. Çok büyük bir sakal bölgesinde çok büyük bir boşlukları var. Bu arkadaşlar bizim e, temel sakal modellerimiz. Beni şu an izleyen kişilerin yüzde doksanını şu an tam olarak bence hitap ettim diye düşünüyorum ben. yüzde doksan bu sakal tipine sahip. İlk modelimiz bıyık modeli, çene ibik modeli. İlerleyen zamanlar arkadaşlar şu şekilde oluyorsunuz. Şu şekilde oluyorsunuz. Yani top sakal modeli oluyorsunuz. Sakal bölgeleriniz arkadaşlar yarım kalıyor. Bu da artık yani ölene kadar top sakal kullanmanız gerekiyor. Diğer şey olmuyor. Çünkü yanlarda ufak ufak çıkıyor ya da saç şeklinde uzun uzun çıkıyor ama tam bir sakal modeli vermiyor. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar işte o şekilde gidiyorsunuz. Şimdi top sakal modeline hitap edeceğim. Sakallığınız o şekilde çıktı. Aslında avantajlı mısınız? Eğer sakal bölgenizi çıkartırsanız çok büyük bir avantajınız var. Neden? Çünkü arkadaşlar ilk başta ikinci model gibi sakalınız çıkıyor ki benim şu an sakalım ikinci model sakalı. İlk önce benim sakallarım çıktı. Çene kısmım çıktı. İbik tarafında idare eder oldu ama bıyık bölgem hep zayıf kaldı. Ve hep zayıf kalacak. Benim biliyorsunuz arkadaşlar diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Benim bıyık kısmım hiç yoktu. Sıfır bıyık. Yani şu an bir tane daha video falan ya da fotoğraf koyarım, şu an görürsünüz zaten.
Switch it up.
Bayağıdır yani doğal ürünlerle doğal ürünler kullanıyorum. Şunları kullanıyorum arkadaşlar. Şunları kullanıyorum. Birazdan tanıtımını da yapacağım. Göstereceğim sizlere. Yani çözümünü göstereceğim arkadaşlar. Bunları kullanıyorum. Ee, bunlara, bunlarla beraber şu an eh bir bıyık oldu. Şimdi konumuza geri dönelim. Bu kişiler aslında bir yönden iyiler. Eğer sakal bölgelerini çıkartabilirlerse tam bir sakal modeli olur. Ama ikinci model, yani daha yeni gösterdiğim modele sahip olan kişi biraz daha sıkıntılı. Yani hangi model? Şu model arkadaşlar. İlk önce sakalı çıkıyor, bıyıkları zayıf. Yani benim model. İlerleyen zamanlarda ne oluyor biliyor musunuz? Bu şekilde oluyor. Ben şu an bunu kırmaya çalışıyorum işte. Yani bıyığımı daha böyle genetiğimin izin verdiği kadarıyla biraz daha yoğun yapmaya çalışıyorum. Ama sonuçları böyle oluyor. Ki benim eski videolarıma baktığım zaman tam anlamıyla bu zaten. Şu an biraz da bıyığımı biraz daha oturtmaya çalışıyorum. Biraz daha formu yakalamaya çalışıyorum. Diğer arkadaşlar daha önce gösterdiğim gibi boşlukları var. Ya da örneğin şöyle bir sakal modeli var. Şimdi bunlar sizin arkadaşlar asıl modeliniz. Şimdi burada hangi modele girdiğinizi bilmeniz gerekiyor. Eğer top sakal modeline girdiyseniz ne yapmanız lazım arkadaşlar? Sakallarınızı beslemeniz gerekiyor. Şimdi siz bunu iki türlü beslersiniz. Birincisi e, ilaç kategorisinde olan bir ürünle besleyebilirsiniz. Sakal serumuyla besleyebilirsiniz. Ki bunun yan etkileri çok fazla etkili yan etkisi var. Ve çoğu da arkadaşlar çıkarttığı sakalı sonra yavaş yavaş döküyor. Bilginiz olsun. Ya da doğal yollarla çıkartırsınız. Benim önerdiğim, yan etkisinden korkmayın bu doğal ürünlerin. Neyle çıkartırsınız? Brada ile çıkartırsınız. Neyle çıkartırsınız? Doğal olarak Brada Full ile çıkartırsınız. Sarı kapak Brada Full ile çıkartırsınız. Neyle çıkartırsınız? Brada Extra ile çıkartırsınız. Kullandığım ürünler bunlar. Kesinlikle yan etkisi yok. Brada badem yağı gibi, Hint yağı gibi, ceviz yağı gibi sakalı kesinlikle çok iyi besleyen ürünler, yağlar içeriyor. Brada Full yılan yağı içeriyor arkadaşlar. Yine biraz da yine badem yağı destekli bir ürün. Arkadaşlar sarımsak yağı ve zeytinyağı içeriyor. Bunlar tabii arkadaşlar aktarcılarda kolaylıkla bulacağınız kalitede yağlar değil. Onu da size söyleyeyim. Bunlar Alpha Blackman'ın özel üretim yağlar arkadaşlar. Aşağıda link var.
Ulaşabilirsiniz oradan. Aşağıya link bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Yani her markanın farklı kalitesi var arkadaşlar. Bunu çok iyi biliyorsunuz. Yağların da farklı kalitesi var. Onları da size söyleyeyim. Yani mesela şuna diyorum ki badem yağı içeriyor diyorum ben size bunu. Yani aktardaki aktarda da var, işte kadın eşyaları satan yerlerde dahi badem yağı var. Ama ürün o ürün değil. Onu size altını basarak söyleyeyim. Altta linki var. Benim önerdiğim yer alttaki linkten almanız. Kesinlikle söyleyeyim. Şimdi bu top sakal olan kişi ne yapması lazım? Birincisi bence bana sorursa sakallarını arkadaşlar keserek bu söylediğim ürünleri kullanması lazım. Ama şunu da söyleyebilir. Ben sakallarımı kestikten sonra rahat olamıyorum. Kendimi çok kötü hissediyorum derse de sakallarını kessin, bıyığı, çenesi, ibik tarafı kalsın. Top sakal kullansın. Bu şekilde kullansın. Ona önereceğim arkadaşlar ürün kesinlikle güç seti. Alpha Blackman'ın güç seti. Yani şu iki ürün sarı kapak ve siyah etiketli. Zeytinyağı, çok kaliteli bir zeytinyağı, çok kaliteli de bir sarımsak yağı içerir. Yılan yağı ve biraz da badem yağı içerir. Bu seti öneririm. Sakal daha çok sakal çıkartmaya yönelik, daha fazla sakal gürleştirmeye yönelik. Tamamen doğal ürünler arkadaşlar. Bilginiz olsun, tamamen doğal ürünler. Top sakal modeliyle giden bir kişiye şu iki ürünü öneririm arkadaşlar. Ha, imkanı varsa şunu da ekler, üç ürün kullanır. Ne yapar? Haftada dört gün şu iki ürünü, diğer haftada e, kalan günlerde burada ekstrayı kullanır. Örneğin sakallarınız var. Bıyık tarafınız, yani benim modelimi tarif edeyim. Ben ne yaptım? Arkadaşlar ben üçlü ürün kullanıyorum. Hala da bozmadım o çizgimi. Üçlü ürün kullanıyorum. Bir defada arkadaşlar, bir defada bunun videosunu çekmedim aslında. Bir defada sakallarımı jetle kestim, bıyık bıraktım. Çok ince bir bıyık oldu zaten, hani dışarı çıkıp da dolaşan bir bıyık olmadı. Bunun da çok etkisini gördüm. Yani bir kesmekle etkisini gördüm, iki uzatmakla etkisini gördüm. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. İster sakallarınızı kesip ince bıyığınızı uzatın ya da ince bıyığınızı kısın, sakallarınız kalsın. Ama bence ince bıyığınızı uzatın, sakalları tam, tamamen kesin. Oraya etki ediyor arkadaşlar. Direkt bıyığınızı etki ediyor. Bunu size söyleyeyim. Yani o kişiler dediğim gibi bu şekilde kullanabilir. Onlara öneririm. Onlar arkadaşlar e, yine şu sarı kapak ve siyah etiketi, şu iki ürünü yine aynı modele de öneririm. Örneğin adamın şöyle bir sorunu var. Şimdi sorunlara geçelim. Modellerimizi inceledik. Şimdi sorunlarımıza gidelim. Bir şekilde arkadaşlar. Bıyığı da çıkmış, sakalı da çıkmış. Boşluk var. Boşlukları var. Boşlukları için ne kullanabilirim ben? Boşlukları için arkadaşlar ister şu iki ürünü kullanır. Yani Brada Ya da burada full kullanabilir. Ya da arkadaşlar şu iki ürünü şöyle kullanabilir boşluklar için. Şimdi arkadaşlar şöyle yine boşlukları var. Şöyle kafasını kaldırmış. Şöyle boşlukları var arkadaşlar. İşe yarar mı? Tabii ki de sarımsak artı yılan yağı. Şu iki ürün kesinlikle öneririm. Ee, şimdi e, neyi var? Adamın şöyle göstereyim. Bıyıkları tam, çenek, ibrik tarafları tam. Sakal bölgesi de var ama ufak tefek boşlukları var şöyle. Yine burada full artı burada ekstra öneririm. Burada full artı burada ekstra arkadaşlar madde açıdan hani o kadar bütçe ayıramazsınız eğer. Onun yerine e, burada artı burada full şu iki ürünü öneririm. Ama benim madde açımdan sıkıntım yok. Daha güçlü bir şey önerdersen şunu çıkartıp şu siyah etiketli arkadaşlar şöyle iki, iki ürünü kesinlikle sizlere öneririm. Ama şu adam arkadaşlar şu sakal modeli e, çok üst düzey bir model. Ve bu adama kolay kolay bir şey yakışmamazlık yapmaz. Şapka takar yakışır. Sak- saçların yanlarını kazıtır yakışır. Gözlük takar yakışır. Saç uzatır yakışır. Burada erkeğin en önemli yeri, yani siz şeye takılmayın. Örneğin dur biraz alt müzik açayım. Yani arkadaşlar siz şeye takılmayın. Ya saçımı şöyle mi yapayım? Şöyle mi dursun acaba? Şuraya mı yapayım? İşte ee, kıyafetim nereden giyineyim? Onu mu yapayım? Bunu mu yapayım? Cart mı yapayım? Curt mu yapayım? Değil. Bir erkeğin yakışıklı olması için birincisi sakalını yapacak. Sakalını güzel tutacak. Sakalını gür tutacak. Sakalını elinden geldiğince beslemeye çalışacak. Yani saç çok çok değil. Ben örneğin sakalımı uzatayım. Gideyim üç numara yapayım, bana yakışır. Ya da bu daha yeni gösterdiğimiz adama da yakışır. Ama senin sakalın kötü bir imaj. Saçını uzatsan olmaz. İşte ne bileyim kıyafet giysen de olmaz. Şapka taksan da olmaz. Önemli olan sakalınızı yapacaksınız. Sakalınız güzel olacak arkadaşlar. Bunu da iki yönde yapabilirsin. Daha yeni söyledim ya, ilaç kategorisinde e, bir ürün kullanıp daha kısa sürede sakalını çıkartacaksınız ama sağlığınızı riske atabilirsiniz. Ya da e, başka sorunlar, yan etkilerle karşılaşabilirsiniz. Ya da biraz daha ağır ağır etki etsin bana diyeceksiniz. Benim önerdiğim şu üç üründen ikisini ya da birer bir tane ya, ya bunu alacaksınız ya bunu ya da ikisini beraber ya da set kullanacaksınız.
İnternette yazdığınız zaman arkadaşlar doğal yolla sakal nasıl çıkar yazdığınız zaman badem yağı çıkıyor. Ne çıkıyor? Sarımsak yağı çıkıyor. Zeytinyağı çıkıyor. Ne çıkıyor? İşte argan çıkıyor. Anlatabiliyor muyum? Bu önerdiğim ürünlerden arkadaşlar bu internette yazan e, her herkes tarafından kabul edilen yağları arkadaşlar içeriyor. Bilginiz olsun. Ama adam der ki ya ben biraz daha kısa etki olsun, ben bekleyemem falan derse o zaman ilaç kategorisinde bir ürün kullanır. Ama sonraki süreçte sorun yaşar. Ama derse ki biraz da ağır olsun ama sağlam olsun derse de benim önerdiğim ürünleri kullanabilir arkadaşlar. Aşağı zaten link bırakacağım. Oradan arkadaşlar ürünleri edinebilirsiniz. Şunu da size söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi ee, biraz sabırlı olmak lazım doğal ürünlerde. Bu önerdiğim ürünlerde biraz sabırlı olmanız gerekiyor. Ben aşağı yukarı bayağıdır kullanıyorum yani. Bayağıdır kullanıyorum. Etki alıyor muyum? Tabii ki de etki alıyorum. Benim gibi etki alan insanları görmek ister misiniz? İsterseniz Can İlgezdi soru yazacaksınız arkadaşlar. Instagram hesabına, Instagram hesabımıza girin. Arama bölümüne Can İlgezdi soru iki U ile yazın. Oradaki hesabımı takip alın. Orada profilimde hem benim kendi geri dönüş, hem benim kendi e, sakal forumlarım nasıl gelişti ki fotoğrafları da biraz eklerim buraya. Onları görün, hem de benle beraber takipçilerimizin sakal değişimleri var arkadaşlar. Geri dönüş bölümü yaptım orada profilimde. Orada arkadaşlar deneyen kişilerin kesinlikle etki gördüğünü göreceksiniz. Ha, nasıl etki görmez? Örneğin adam kösedir, test yaptırmıştır, köse sonucu almıştır. E, ailesinde sakal sorunu vardır. Kimsede, hiçbir erkekte sakal e, yoktur. O kişinin biraz daha hani e, etki alamaz o kişi. Yani onu net de söyleyeyim, yani etki alamaz. Örneğin çok kel bir adama, sakal kökü ölmüş bir insana siz istediğiniz ürünü verin, o ürün olmaz. Ama sakal altyapınız varsa, sakallarınız beslenmek istiyorsa bu ürünler kesinlikle işe yarayacaktır. Ama bir kutu kullandım bırakayım değil. İlerleyeceksiniz. Üçer kutu, dörder kutu, beşer kutu kullanacaksınız. Çünkü doğal bir ürün. Biraz daha yavaş ilerler ama sağlam ilerler arkadaşlar. Sizi uyarayım. Ve artık şu sakal sorununuzu kesinlikle çözün. Bakın yarın bir iş olanağınızda, sosyal çevrenizde sakallı olan kişiler her türlü biraz daha iyi oluyor. Ya sakalınız çıksın ama kesin. Ama sakalınız yoksa kesseniz dahi olmaz. Arkadaşlar ee, önerdiğimiz bir tane sabun var. Ee, burada izleyen arkadaşlarımızdan rica ediyorum. Arkadaşlar e, hep şöyle söylemiştim. Alpha Blackman'ın bir tane sabunu yok arkadaşlar. Hani çıkartmıştı bir süreliğine. Sonra tekrardan e, üretimi mi durdur bilmiyorum. Hani başka sabunlar arkadaşlar yüzünüzü e, ilk önce bir yıkayın. Ondan sonra bu ürünleri kullanın. Bu ürünü kullanın. Ondan sonra arkadaşlar sabunla yıkayın. O sivilce yapmaması adına.
Ee, ama Alpha Blackman arkadaşlar bir ürün yaptı. Bir sabun çıkarttı. Onu size hemen göstereyim. Şöyle arkadaşlar e, siyah bir ürün, siyah bir sabun e, ürettiler. Gerçekten de çok başarılı. E, gerçekten de çok güzel. Onu size söyleyeyim. İnanılmaz derecede e, böyle e, güzel bir parfüm kokusu yok fakat ciltteki yağı tam anlamıyla alıyor. Bilginiz olsun. Arkadaşlar çok kısa bir özet geçeceğim size. Şimdi bu ürünü kullandın. Gündüz kullandın bu ürünü. altı yedi damla gündüz bunu kullandın. Ee, ondan sonra e, yüzünde bir iki saat tuttun. bir iki saat tuttuktan sonra arkadaşlar ilk önce yüzünüzü normal bir suyla yıkayın. bir iki saat sonra. Yıkadıktan sonra arkadaşlar sabunla yüzünüzü tam anlamıyla sabunlayın. İşlem bitti. Gece burada full kullanacaksınız. Örneğin burada full kullanacaksınız. Yine altı yedi damla sürdünüz arkadaşlar. Damlattınız. İyice bir sakal köklerine getirdiniz. Ondan sonra yüzünüze bir iki saat tuttunuz. Tekrar arkadaşlar bu sabunla yüzünüzde kalan yağları tam anlamıyla alın. Kesinlikle öneriyorum. Alpha Blackman ürünlerini kullanan arkadaşlarımıza kesinlikle bu sabunu almalarını öneriyorum arkadaşlar. Bakın kötü sabun kullanıyorlar. Daha sonra arkadaşlar yüzlerinde sivilce yapıyor diye birkaç tane arkadaşımız da geldi. Dediğim gibi arkadaşlar yani ufak tabii bir iki tane sivilce ama niye, ne gerek var, çıkmasın. Bu ürün arkadaşlar tamamen ciltteki yağınıza tamamen arkadaşlar alır. Kesinlikle öneriyorum bakın. Ben başladım. Bir iki tane sivilcem çıkmıştı. Bunu arkadaşlar kesinlikle kullanmaya başladıktan sonra o sivilceler de gitti. Çünkü yağ kıvamı içeriyor arkadaşlar. Hani yağ sonuçta hani başka bir yan etkisi yok ama ufak tefek sivilce yapabiliyor. O yüzden bu sabunla arkadaşlar bunun da önüne kesinlikle geçin. Örneğin bu sarımsak yağı ve zeytinyağı içeriyor dedik. Sarımsak illaki kokar. Yani biraz daha zeytin var içerisinde ama ufak tefek yine kokar. Bunun arkadaşlar kokusunu da arkadaşlar önleyebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar şöyle de bir şey göstereyim. Arkadaşlar sarı kalıp sabun tipinden dahi doğal olduğunu şöyle göstereyim. Doğal olduğunu e, görüyorsunuz. Kesinlikle doğal sarı, sarı kalıp bir sabun. Bunun arkadaşlar saç sorunu olan kişilere öneriyorum. Bildiğiniz gibi değil. Şampuanların getirdiği kepek, kaşıntı, saç sorununuz, sürekli yağlanma sorununuz arkadaşlar bu sabunla da gidiyor. Bunu ayrı bir zaten çok kral bir sabun zaten bu. Ayrı bir video zaten çekeceğim. Hepsi Alpha Blackman'ın ürünleri arkadaşlar. Ee, onları öneriyorum zaten hepsini. Dediğim gibi arkadaşlar saç sakal, saç ve sakal sivilce ya da sivilce izi. Şu sabun sivilce ve sivilce izlerinde de çok iyi. Bilginiz olsun. Bu da saçta aşırı derecede iyi. Bilginiz olsun. Ee, Bu şekilde. Bunlar ayrı zaten, sabunları da ayrı bir video çekeceğim. Sakal sorunuzu benle beraber arkadaşlar çözün. Bu sakal sorunuzu artık uzatmayın. Yani işte gel, sakalım çıkar ya ilerleyen zamanlarda çıkmıyor. Eksik kalıyor. Ee, yani dediğim gibi öneriyorum. Kesinlikle kullanmanızı öneriyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Diğerki videomuzda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.